Evet, sevgili seyirciler, bugünkü programımızın konuğu Nesrin Nas hanımefendi. Kendisi 21. dönem milletvekili, eski ANAP Genel Başkanı ve aynı zamanda akademisyen. Nesrin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Şimdi hem akademisyen kimliğiniz hem de politikacı kimliğinizle maalesef şu anda ülkemiz çok zor durumda, çok kötü bir durumda. Adalet, hukuk, insan hakları, demokrasi, her şey rafa kalkmış durumda. Siz de öyle görüyor musunuz? Nasıl görüyorsunuz ülkenin şu anki durumunu?
Siz benden daha iyi özetlediniz. Türkiye bazen içeriden baktığınız zaman görmekte zorlanıyorsunuz bazı şeyleri. Çünkü bir süre sonra kanıksamaya başlıyorsunuz yaşadıklarınızı. Ama ekonomisi giderek derin bir krize giren, toplumsal barışı bozulmuş ve dünyada kavgalı olmadığı neredeyse bir ülke kalmamış, giderek yalnızlaşan ve bu yalnızlaşmasını da işte değerli yalnızlık falan gibi bir takım şeyler arkasında saklamaya çalışan demokrasisi artık yok. Yani ben Türkiye giderek demokrasisini kaybediyor, hukuk dışına çıkıyor falan demiyorum. Çünkü bütün bunlar oldu. Maalesef böyle bir durumdayız ve toplumun da ben giderek içeri doğru patlamaya başladığını düşünüyorum. Bu beni çok endişelendiriyor, çok kaygılandırıyor. Çünkü mevcut iktidarın bunu görme, bunu değerlendirme kapasitesinin kalmadığını düşünüyorum. Mevcut yönetim biçimi ve iktidara sarılma şekli buna izin vermiyor.
Peki halkın hala bu noktada desteğinin olmasını neye bağlıyorsunuz? Hala şu anda iktidar %30-35'ler bandında şeyler bakılırsa, eğer anketlere bakılırsa o şekilde destek görüyor. Yani bu kadar demokrasinin, hukukun bitmiş olması, hatta ekonominin de çok diplerde olması, bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi aslında sorun demokrasinin nasıl algılandığı ve ne kadar yerleşiklik kazandığıyla ilgili. Bunu son zamanlarda düşünürken, yani özellikle mesela temel hak ve özgürlükler konusuna eğilir, bu konuda çalışırken hep öncelikli olarak aklıma o geliyor. Yani bizim toplumsal kabullerimiz ve ahlaki değerlerimizle bütün bunların çok sıkı sıkıya bağlı olduğunu düşünüyorum. Devlete bakışımız, yurttaşa bakışımız, yurttaşı algılayışımız ve bir yurttaş olarak sahip olduğumuz hak ve özgürlüklerden bir haber olmamızın çok önemli bir mesele olduğunu düşünüyorum. Yani siz de kabul edersiniz ki toplumsal ilişkileri düzenleme iddiasındaki hukuk kuralları hiçbir zaman havadan gelmez. Laik hukukta dahi ayıp ve günah kavramlarının üzerine bir şekilde oturur. Yani hukuken suç olan bir şey çoğu zaman toplum tarafından da ayıp kabul edilir ya da dinler tarafından da günah olarak kabul edilir. Hepsi çok iç içe geçmiştir. Şimdi bizim toplumumuzda ne yazık ki toplumsal yapı ve o devlete bakışın ben bütün bu kavramları son derece yıprattığını ve insanların tuhaf bir bencillik ve kendini koruma güdüsüyle, ki gerçekten korkutucu ve çok baskıcı bir yönetim var şu anda Türkiye'de, kendisi dışındakilerin, ötekilerin haklarını savunma konusunda son derece çekingen davrandıklarını, sıra kendilerine geldiği zaman da aynen Niemöller'in dediği gibi onun haklarını arayacak kimsenin kalmamış olduğunu düşünüyorum. Bu biraz da mevcut iktidarların yönetim tarzı. Bu sadece bugüne özgü değil hocam. Yani bunu sadece AK Parti ve MHP iktidarıyla, rejimiyle tarif etmek doğru değil. Bundan önceki süreçte böyleydi. Bu kadar değildi belki ama yine de devletin tanımladığı bir makbul vatandaş vardı. O makbul vatandaş dışındaki vatandaşlar bir şekilde terörize edilirdi devlet tarafından. Ya inançları, ya kimlikleri, ya yaşam tarzları öyle ya da böyle sürekli olarak terörize edilir ve bir makbul vatandaş şeyi dayatılırdı. Bu şimdi çok daha uç noktalara gitmiş durumda. Bu mevcut iktidara ya da rejime diyeyim, itiraz eden herkesin makbul olmayan vatandaş olmanın da ötesine geçerek terörize edildiği, kriminalize edildiği, şeytanlaştırıldığı ve toplumun önüne o şekilde atıldığı bir dönemi maalesef yaşıyoruz. İşte bunun en son örneğini Halkların Demokratik Partisi ile ilgili daha önce başlayan itlaf edilmesi gereken sözlerinden şimdi işte kapatma davası açılması ve derhal kapatılması taleplerine uzanan bir süreçte görüyoruz. Yani bu tabii bu tür korku ortamları toplumları ahlaken de çökertiyor maalesef. O nedenle derin bir bunalım yaşıyoruz. Yani Ya bugünler aşılır mı? Evet, aşılır. Ama bugünleri aşmak için çok gayret sarf etmemiz gerekiyor ve çok uzun bir zaman alacak, çok ağır yara aldığımızı düşünüyorum. Yani ayağa kalkmamızın çok kolay olmadığını, parlamenter demokratik, güçlendirilmiş parlamenter demokratik rejime dönerek birdenbire her şeyin çözülemeyeceğini, yeni bir anayasa yaparak bir takım sorunların ortadan kalkmayacağını ama bunu yapmak için de çok gayret sarf etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Aksi halde dediğim gibi başta da söyledim, içeri doğru çöken, patlayan bir toplum var.
Evet, yani çok güzel ifade ettiniz, çok güzel resmettiniz. İktidar kendi bekasını korumak için bu refleksleri yapmak zorunda, bu refleksler içerisinde hareket etmek zorunda. Halkı da çok güzel tarif ettiniz. Peki muhalefet ve sivil toplum örgütleri bu gidişe dur diyebilecek güce sahip değil mi? Yani iktidar biraz bu konuda çok başarılı, parçala, böl, yut politikası izliyor. Ve maalesef yani muhalefet veyahut da sivil toplum örgütleri veya halk da buna teşne oluyor bir anlamda. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığıyla hareket ederek, herkes sadece kendi mahallesini belki kutsayarak ve ona dokunulduğu zaman sadece ses vererek iktidarın ekmeğine yağ sürmüş oluyor. Böyle düşünüyor musunuz?
Şimdi hocam burada şöyle bir şey var. Yani korku toplumu katatonik hale getiriyor. Yani şimdi yurttaş kendi haklarını bilse bile, bilen yurttaşlar bile sembolik olarak seçilerek cezalandırılan ve işte hapishanelerde süründürülen ya da gece yarısı baskınlarla evlerinden alınıp tutuklanan işte hamile kadınlar, çocuklar, sıradan insanlar, bütün bunların cezalandırılma yöntemi ve göstere göstere bunların yapılması geride kalanları gerçekten böyle bir katatonik hale getiriyor. Yani kımıldayamaz hale getiriyor. Bu önemli. Burada ne gerekiyor? Burada gerçekten dik duran ve herkesin haklarını o şucu, o bucu demeden, bunun söylenmesine izin vermeden temel insan hak ve özgürlüklerinin arkasında dimdik duran bir muhalefet gerekiyor. Şimdi muhalefet uzun süre o da bu korkuyla hareket etti. Bu korkuyla hareket eden muhalefet işte 2015 seçimleri sonrasında AK Parti çoğunluğu mecliste kaybettiğinde Seçimlerin tekrarlanmasına izin vererek demokrasinin o prosedürel tarafının dahi yok edilmesinin önünü açtı. Şimdi bu böyle olunca iktidar kendine çok geniş bir alan buldu. Bakın bunun benzerini İstanbul seçimlerinde de yaşadık. İstanbul seçimlerinin tekrar edilmesi evet kazanıldı. Doğru, tamam. Daha büyük bir oyla kazanıldı ama sorun o değildi. O dönemde ben kendim çok bağırdığımı biliyorum. Kabul etmeyin bunu. Çünkü bunu kabul ettiğiniz zaman beğenmediği seçim sonuçlarını iptale giden, bunu meşrulaştıran bir iktidarın bu eylemlerini onaylamış oluyorsunuz. Meşrulaştırmasına hizmet ediyorsunuz. Bakın benzer şeyi ABD'de Trump yapmaya kalktı, görüyorsunuz. Popülist liderler sorunlarını çözemedikleri zaman ya da üstesinden gelemeyeceğini hissettikleri zaman en radikal uçlara yaslanırlar ve bir süre sonra o radikalleri bir şekilde yönetirim hevesiyle oraya kaçarlar. Ama bir süre sonra o radikallerin onları içine aldığını, hapsettiğini görürsünüz ve her türlü denetimden uzak popülist siyasetçilerin bir toplumu, bir ülkeyi ve Amerika gibi bir ülkede de demokrasiyi ne kadar yaraladığını çok net olarak gördük. Şimdi iktidar bu fırsatı ele geçirince, muhalefet bu yolu iktidara açınca, işte dokunulmazlıkların kaldırılmasında da biliyorsunuz anayasaya rağmen hayır. Şimdi anayasaya rağmen hayır dedikten sonra şu anda yapılan bir takım şeylerle ama anayasa diyemiyorsunuz. Dediğiniz zaman sesiniz kitlelere ulaşmıyor. Çünkü sesinizi kitleler bunu duyduğu zaman itirazınızı geçmişte neredeydin diyor. Şimdi bakın son HDP'nin kapatılması meselesinde muhalefetten güçlü bir ses duydunuz mu? Hayır, duymadınız. Ama HDP'nin kapatılması konusu gerçekleşirse ki gerçekleşmemesinin önünde pek bir engel yok maalesef. Bu tüm muhalefetin susturulması ve siyasi alanın bütünüyle muhalefete kapatılması demektir. Şimdi bu son ziyaretleri var biliyorsunuz Erdoğan'ın, işte Saadet Partisi'nden Oğuzhan Asiltürk'ü ziyaret etmesi, Hüdapar'ı sarayda kabul etmesi, işte eski Demokratik Sol Parti eski gücünde olmasa bile onun genel başkanıyla görüşmesi, bütün bunları şey yaptığınız zaman, dikkate aldığınız zaman Erdoğan'ın bambaşka bir siyaset oyunu kurmakta olduğunu görüyorsunuz. Erdoğan Kendi iktidar şeyini mümkün olduğunca çeşitlendirerek, yani merkezin sağından soluna, bütün toplumun farklı kesimlerine seslendiğini iddia edeceği bir yelpazede bir araya getirerek partileri, onun dışındakileri yerli ve milli olmayan, halkın iyiliğini istemeyen, millete karşı olan ve yani bu şekilde ilan edecek ve halkın önüne öyle atacak. Bunlar terörist diyecek. Bunlar iç düşmanlar diyecek. Bunlar Türkiye'nin ileri gitmesini, kalkınmasını istemiyorlar diyecek. Şimdi sivil toplum burada ne yapabilir? Kurumsal muhalefet bu haldeyken sivil toplum zaten eskiden beri Türkiye'de oldukça güçsüzdü, zayıftı. Şimdi daha da zayıf sivil toplum. Biliyorsunuz salgınla ilgili Türk Tabipler Birliği'nin ayağa kalkması ve itirazları sonucunda Türk Tabipler Birliği'ni terörist ilan ettiler.
Evet.
Türk Tabipler Birliği'nin başında bir terörist var dediler.
Şebnem Hanım.
Bunu daha önce barolara yapmışlardı. Bütün bunlar önümüze bu geldi bunu yapalım, şu geldi şununla mücadele edelim diye yapılan şeyler değil. Bütün bunlar yeni bir devlet etme anlayışının egemen kılınmasının adım adım gerçekleştirilmesi diye düşünüyorum. Burada insan hakları falan yok. Burada özgürlükler yok. Bana tabi olanlar, bana itiraz edenler ya da bana karşı olanlar var. Bana itiraz etmeyenler yerli ve milli, itiraz edenlerse ne yazık ki bu milletin iyiliğini istemeyenler. Çünkü Erdoğan şu rejimi kurdu. Yani işte popülistler biliyorsunuz milletin temsilcisi değil, milletin kendisidirler.
Evet.
Diyor ki bana itiraz eden zaten millete itiraz ediyor. Bunu yapabilmesi için de muhalefeti ve muhalefetin katkısıyla kımıldayamaz hale getirdi. Şimdi bu birliktelikte, yani Bahçeli-Erdoğan birlikteliğinde ne yazık ki cephe çok giderek büyüyor. Çünkü burada sadece ikisi yok. Onların yanında yargı var. Araçsallaştırılmış bir yargı var. Askeri bürokrasiyi de yanlarına aldılar ve böylece başka bir devlet
Medya var.
tahayyülü var burada. Bu devlet demokratik bir devlet değil. Demokratik olmayan bir devlette adalet olmaz.
Peki
Adaletin olmadığı yerde eşitlikten bahsedemezsiniz. Eşitliğin olmadığı bir toplumda da bu tür bir rejimle mücadele etmek gerçekten çok çok zordur.
çok karamsar bir tablo çizdiniz.
Evet, yani şimdi manzarayı bilmeniz, resmi bilmeniz lazım ki neyle mücadele ettiğinizi ya da edeceğinizi bilmeniz lazım hocam. Yani bakın şöyle söyleyeyim, umutsuz değilim.
Ya işte onu soracağım.
Umutluyum ama iyimser değilim.
Var mı bir Evet. Ümit var mı?
Umutluyum ama iyimser değilim.
Yoksa tam bir olacak mıyız?
Evet, umut var.
Bir Orta Doğu ülkesi olacak mı Türkiye? Bir Suriye, bir Irak?
Şimdi Türkiye Orta Doğu ülkesi olacak mıyız demeyin hocam. Türkiye Orta Doğu ülkesi oldu.
Evet.
Oldu. Biz onu oradan yeniden çıkarabilecek miyiz? Şimdi umudumu besleyen şey şu: bu kadar baskıya, bu kadar korkutmaya ve elindeki bu kadar güçlü araçlara rağmen, ki medya elinde, %99'u elinde, polis asker yanında ve yargı bütünüyle yanında, biliyorsunuz. İşte yargıdaki iddianameler dahi bütünüyle siyasetin şeyiyle, yönlendirmesiyle yazılıyor ki işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin son kararında bu çok açık bir şekilde Demirtaş'la ilgili verdiği kararda çok net bir ifade var orada. Diyor ki hiçbir hukuki gerekçeye dayanmıyor.
Evet.
Bütünüyle siyasi gerekçelerle Demirtaş tutuklu olarak hapishanede tutuluyor diyor. Şimdi umudum bütün bunlara rağmen Türkiye'de halen ikna edemediği bir %50 var. Bu %50 belki bir dolu konuda ortaklaşmıyor olabiliriz. Belki hepimizin ayrı bir demokrasi, ayrı bir insan hakları, ayrı bir adalet şeyi var, tasavvuru var. Ama buna rağmen çok önemli konularda bir araya gelmeyi ve o itirazı güçlendirmeyi, yani mevcut iktidarın yaptıklarına karşı güçlendirmeyi başarabiliyoruz. Türkiye'nin hemen her yerinde yakılmış, Bekir Ağırdır'ın tabiriyle çoban ateşleri var. Kimisi toprağını savunmak için, kimisi havasını, kimisi suyunu savunmak için, kimisi ücretini, işte sendikal haklarını ya da ondan çalınan geleceğini savunmak için. Şimdi her tarafta, çünkü Türkiye'nin ne kadar eleştirirsek eleştirelim, öyle ya da böyle uzun bir parlamenter geçmişi var, parlamenter rejim geçmişi var. Bu parlamenter rejim geçmişi öyle ya da böyle toplumun yarıdan fazlasını bir şekilde haklarının mücadele ederek alınabileceği konusunda deneyimli hale getirmiş durumda. Bu direniş sürüyor. Bir de gençlerden çok umutluyum. Çünkü gençler bizden farklı bir dünyada yaşıyorlar. Bizim kavgalarımız onlara bir şey ifade etmiyor. Bizim birbirimizden ayrı düştüğümüz ya da farklılıklarımızı öne çıkardığımız zaman bu gençlere, çoğu gence herhangi bir şey ifade etmiyor. Onlar için dünyanın çok daha iyi bir dünya olması mümkün ve bunun için de ciddi bir şekilde mücadele ediyorlar. Bazen onların mücadelelerinden çok şey öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın mesela en son Boğaziçi Üniversitesi'nin başına gelen de çocuklar direniyor orada. Ben hatta o konuda sosyal medyada bir tweet atmıştım. Evet, çocuklar direniyor. Çocuklar daha iyi bir eğitim istiyor, daha iyi bir gelecek istiyor. Daha bir dünya vatandaşı olmak istiyor. Evet de bütün demiştim. Bu çocuklarını Boğaziçi Üniversitesi'ne sokmak için varıyla yoğuyla mücadele eden, yemeyen yediren, bir tarafa işte koyduğu her parayı çocuğunun eğitimine ayıran aileler nerede? Nerede? Bunu şunun için söylüyorum. O çocuklar o ailelerinden farklılar. Sahip oldukları haklarının ancak mücadeleyle kazanılabildiğini biliyorlar. Evet, bazı haklarımız var, doğuştan var olan haklar ama bazı haklarımız var ki sadece uzun mücadeleler sonunda elde edebildiğimiz haklardır. O çocuklar onu bizlerden çok daha iyi biliyorlar. Bu nedenle iyimserim, umutsuzum, pardon umutluyum ama iyimser olduğumu söyleyemem. İkisini ayırıyorum birbirinden.
Yani belki biraz sürecek diyorsunuz ama mutlaka düzelecek.
Sürecek, evet. Yani şu 2021 yılına çok hızlı girdik. 2021 yılında devletin yeni bir yapılanma iddiasıyla girdik. Yani ben bunu böyle okuyorum. Erdoğan'ın bu görüşmelerini, Bahçeli'nin HDP ile ilgili kapatma konusundaki ısrarını ama aynı zamanda HDP'li milletvekilleriyle ilgili parlamentoya gelen fezlekeleri, hiç bitmeyen operasyonların devamını. Ben iktidarın üçüncü ortağı diyorum Süleyman Soylu'ya. Yani o Çünkü öyle davranıyor. İktidarın üçüncü ortağı Süleyman Soylu'nun kendi her gün giderek üslubunu sertleştiren bir şekilde ekranlarda, meydanlarda boy göstermesi, ana muhalefet partisi İstanbul İl Başkanı'nın terör örgütü üyesi ilan edilmesi bir şeylerin çok daha sertleşeceğini ve hızlanacağını bana söylüyor. Tabii arada sırada da işte bu 25 Şubat'taki NATO toplantısı, 25 Mart'taki Avrupa Birliği, bir de tabii Biden sonrası dönemin ne olacağını çok kestiremedikleri için işte Türkiye'nin geleceği Avrupa Birliği'ndedir demeye de devam ediyorlar. Ama o arada bunu söylerken de işte Cumhurbaşkanı'nın danışmanı çıkıp Cumhurbaşkanı'nın eleştirilmesi doğru değildir diyebiliyor. Yani bu sene biraz sıkıntılı, hızlı geçecek.
Evet. Öyle olacaktır. Hani karanlığın en koyu olduğu nokta aydınlığın başlangıç noktasıdır bağlamında belki düşünebiliriz. Bir ümit olarak. <laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Son bir şey söylemek istiyorum hocam. Amerika'da bir şey çok önemli. Yani bunun altını hep çizmek istiyorum. Kurumların varlığı çok önemli demokrasimizi korumak için ama tek başına yeterli değil.
Evet.
O kurumlardaki çalışanların ahlaklı ve erdemli duruşu da çok önemli.
Evet.
Eğer Georgia'daki seçim başkanı, seçim kurulu başkanı diyeyim, o şeyi, integrity'yi göstermeseydi, o duruşu göstermeseydi başka bir şey konuşuyor olurduk. Yani sadece kurumlar ve kurumsal yapılardan değil ama insanlardaki o şey ahlaklı ve erdemli duruşa da çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Yani birlikte olması gerekiyor tabii dediğiniz gibi. Yani o check and balance sistemi çok önemli. Gerçekten başkan da olsanız kanunun üzerinde değilsiniz. Burada vatandaşlık sınavında ilk sordukları sorulardan bir tanesi o. Hiç kimse kanunun üzerinde değildir, başkan da kanunun üzerinde değildir diyor. O cümleyi özellikle söylettiriyorlar insanlara. Ve kurumların bir olması tabii ki işte separation of powers dediğimiz <clears throat> güçler ayrılığı meselesi, hukukun, adaletin olması için çok çok önemli. Ama at the end of the day diyorlar ya burada, günün sonunda insan, yani her şeyi yapan insan.
Günün sonunda insan, evet.
Dolayısıyla insanları iyi yetiştirmek, insanlarla onlara iyi eğitim vermek çok önemli. Ümit ediyoruz sizler gibi aydın, meseleleri kavramış ve ülkesini düşünen insanlar keşke bir araya gelip hadi biraz daha bir şeyler yapalım diyebilseler, sanatçılar, sporcular, akademisyenler biraz o korku duvarı aşılabilse herhalde şu anda Türkiye'nin en büyük ihtiyacı bu diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok aydınlatıcı, güzel bir sohbet oldu.
Daha başka zamanlarda yine inşallah görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hoşça kalın.
Sağ olun.